Veriyordu. O Uhud dağında Ubeydullah bin Talha Resulullah'a ok gelmesin diye elini karşı veriyordu, siper ediyordu. Peki bugün Resulullah'ın hadislerini inkar edenlere karşı kim göğsünü siper edecek? Kim savunacak? Kim kelam edecek? Kim bunlara karşı duracak? Kim? Elbette ki her asırda Resulü seven aşıklar vardır. Her asırda Resulullah'a anam babam canım sana feda olsun diyen yiğitler vardır. Neyi anlatıyoruz? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyoruz. Neyi anlatıyoruz? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı seven aşıkların halini anlatıyoruz. Peki biz ne kadar sevebildik? Aşıkların durumu bu. Hep dünden misal veriyoruz. Hep dünden örnek veriyoruz. Yahu bugün örnek vereceğimiz aşık yok mu? Bugün işte şu yiğit de şöyle yapmış diyeceğimiz yiğitler yok mu? Şunu unutmayın ki hiçbir asır boş değildir. Her asırda Hz. Muhammed'in aşıkları vardır. Her asırda onu sevenler vardır. Yel essin kokun gelsin ya Resulallah deyip de gecenin bir vakti penceresini açıp da Medine'ye seslenen yiğitler vardır. Seccadesine kapanıp da iki büklüm olup da ya eyyühen nebiyyü diyen, ey Nebi, ey peygamber, ey Resul diyen yiğitler vardır. Kimdir onlar? Hayatlarını her noktasında peygamberi merkeze koyanlar, onunla yaşayanlar, onun ahlakını kendilerine şiar edilenler, onsuz adım atmayanlar, yapacakları her işi peygambere danışanlar, peygambersiz iş görmeyen yiğitler. Evine bir eşya alacağı zaman Hazreti Muhammed Mustafa'ya danışırlar. Ya Resulallah izin var mıdır acaba? Şu devasa televizyonu şu duvara asmama izin var mı ya Resulallah? Sordunuz mu hiç? Sorabildiniz mi? Veya bir gece veya bir gün Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evimize gelse, bir gün bize misafir olsa sabredebilir miyiz acaba? Ümmetim bugün seninle beraberim. Vardınız yemeği yediniz. Güzelce yediniz elhamdülillah. İçtiniz ama sen kıvrılıyorsun. Niye? Ya Resulallah müsaade var mı ben bir dışarı çıkayım? Ya niye dışarı çıkacaksın? Ya Resulallah çıkmam gel. Ya niye çıkacaksın? Desene ya Resulallah sigara içeceğim. Neden diyemiyorsun?
Ya Resulallah bir tane de sen yak. Yoksa öyle mi dersiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam senin dizi saatinde sana misafirliğe geldi. Geçen bir Müslüman diyor ki hocam, bir kardeşime dedim ki şu gün sana misafirliğe, ziyarete geleceğim dedim. Dedi ki sakın o gün gelme dedi. Niye? O gün diyor diriliş varmış. E dedim falan günü var. Olmaz hocam dedi, o gün de hanımın günü, onun dizisi var. E falan günü olmaz dedi, o gün de oğlumun işi var. Yahu hangi gün müsaitsiniz? Haftanın hangi günü Resulullah'a müsaade edersiniz? Haftanın hangi günü Resulullah'a kapınızı açarsınız? Her geceniz dolu, her geceniz dolu. Her geceniz dizilerle geçiyor, filmlerle geçiyor, işkenceyle geçiyor, çileyle geçiyor. Ne zaman Resulullah'a vakit ayıracaksınız? Ne zaman bir gece evin reisi, hani peygamberin sünnetine tabiiz ya, bir gece ne zaman çoluğunla çocuğunla Resulullah'ı anlatacaksın, ne zaman? Bu gece televizyon yok deyip de acaba Resulullah'ın bir hadisini ne zaman okuyacaksınız? Resulullah'ı yaşamak demek, onun hadislerini öğrenmek demek, onun hadislerini anlamak için yol yürümek demektir. Peki bugün bizim derdimiz ne, mesaimiz ne, gayretimiz ne Müslümanlar? Yarın yevmil mahşerde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne nasıl bakacağız? Rabuatul Adaviye derler ki bir kadındır kadın. Her gece 1000 rekat namaz kılarmış. Demişler ki neden bu kadar zahmet, neden bu kadar eza cefa denildiği zaman şöyle demiş: benim yüzümden Resulullah mahcup olmasın diye. Peki bugüne kadar Resulullah biz ne kadar mahcup ettik? Resulullah bizim adımıza ne kadar ağladı? Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyurur ya, sizin amelleriniz bana gösterilir buyuruyor. Amel defterimiz bu gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gitti. Her pazartesi ve perşembe amel defterleri arz edilir. Ve amel defteri Resulullah'ın önüne konuldu. Şimdi peygamberini seven ümmetinin defterine bakıyor. Sabahtan akşama kadar bir tane salatü selam yok. Günde kaç defa salatü selam getirirsiniz? Ne kadar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlarsınız? Onu hatırlayın ki o da sizi hatırlasın. İşte Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı acaba günlük hayatımızda ne kadar yer veriyoruz? Günlük hayatımızda ne kadar var? Sen onu seversen o da seni sever.
Bugün de anlattığımız gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın lisanıyla bir ayet okur. İbrahim Aleyhisselam der ki, Ya Rabbi, onlardan niceleri Allah'ım senin kullarını senin yolundan alıkoydular. Ey Rabbim, bana tabi olurlarsa ne ala, olmazlar ise ey Rabbim dilersen affedersin, dilersen affetmezsin. Sonra İsa Aleyhisselam'ın lisanıyla ayet okuyor. Ey Rabbim, eğer azap edersen onlar senin kulların, eğer sen affedersen sen azizsin, sen hakimsin dedikten sonra Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ellerini açıyor, Ya Rab ümmetimi koru, ümmetimi affet diye iki büklüm hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ve nazlı elçi Cebrail Aleyhisselam geliyor. Her şeyi bilen Allah peygamberin lisanıyla hakikat açığa çıksın diye, Ya Resulallah, Rabbinin selamı var. Diyor ki Muhammed'im niye ağlıyor? Ya Rabbi ümmetim, ümmetim. Ya Rabbi ümmetim. Hele şu ümmete bir bakıverin. Ümmet ne helal diyor, ne haram diyor, ne doğru diyor, ne yanlış diyor. Gelsin de nasıl gelirse gelsin derdinde. Peki bu gidişin sonu nere? Kur'an der ya feyne tezhebun, bu gidişin sonu nereyedir? Dün Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam seven aşıklar, dün olduğu gibi elbette bugün de vardır. Ama mesele sen ne kadar sevebiliyorsun? Sen Hazreti Muhammed Mustafa'yı ne kadar özleyebiliyorsun? Muhammed denilince acaba için ne kadar yanıyor? Ne kadar sızlayabiliyorsun? Şu yaşa geldik, acaba bir defa olsun Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam rüyamıza teşrif buyurdular mı? Kardeşler, biz şuna inandık, iman ettik ki elbette ki galip gelecek Allah'tır. Galip gelecek onun Resulü, galip gelecek inananlardır. Lakin bu inananlar birazcık Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a benzemek zorundalar. Peki biz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar benzeyebiliyoruz? Şu dini biz ne kadar anlayabildik? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ne kadar anlayabildik? Zaten biz şu dini anlamış olsaydık, şu dini hayatımıza tatbik etmiş olsaydık, yeryüzünde belki bir tane kefere kalmazdı. Ama biz iyi bir örnek veremedik. İyi bir davranışta bulunamadık. Evlatlarımıza dahi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatamadık. Güzel bir davranış sergileyemedik. Onun için de iki yakamız bir araya gelmiyor. Peki bu hep böyle mi gidecek? Ne zaman örnek bir davranış ortaya koyacağız?